Yeni bir Dubai gününde çok tatlısın. Ben beni gelip durdurabilirler diye ödüm kopuyor. Hoş. Beğendin mi? Şaka mısınız ya? Ve bu arada bir sorun var. Ayran gibi ayran be. <laughs> Bir yorumum kalmadı. Dışarı çıkabilmek için. Cansu çok hoşsun. Siz bana ne verdiniz? Ne işte? Yeni bir Dubai gününde tekrar beraberiz arkadaşlarım. Şöyle bir güzel bir manzara eşliğinde size açılış yapmak istedim. Manzarayı arkama alıp konuşmak istiyorum ama bir tık karanlık olduğu için şöyle geçeceğim. Var ya, kamera elimde diye ödüm kopuyor düşecek diye yani. Dubai'de kaçıncı günü bilmiyorum. <laughs> Milas'ın sesini duyuyor musunuz? Milas! Havayı da şeyde saldım yani, tamam mı? Bütün planı da saldım. Böyle çok rahat, keyifli zaman geçiriyorum sadece. Kamerayı da ara ara elime alıyorum ki güzel anıları kaybetmeyelim diye. Dubai Mall diye çok büyük bir alışveriş merkezi var. Hemen altından onun çıkışında ve orta alanında da şey var. Burjkhalifa var. Biliyorsunuz ki dünyanın en yüksek binası olan. Tam o var. Burj Khalifa'ya da çıkmayacağım çünkü hava çok güzel değil ve doğru şekilde göremezsem gereksiz dünyanın parasını <laughs> vermiş olacağım için o da iptaller arasında. Ama en azından hem Dubai Mall'a gider hem Burj Khalifa'yı görürüz diye bugün böyle bir plan yaptık. Dubai Mall'da da inşallah izin verirler çekmeme ya da sadece beni görürsünüz. Çok emin değilim çünkü bazen kameralarla başkaları çekme konusunda çok sertler. O yüzden sadece benimle hayatınıza devam edebilirsiniz, olur mu? Ne yapıyorsun bakayım? <laughs> Bakabilir miyim fotoğrafa? Çok tatlısın.
Çekti mi?
Evet, çok güzel çekmişsin. Bak. Ya beni getirdikleri yere bakar mısın? <laughs> Panda ki seni pandaya getir.
Bir bekle bir.
Artık alışır mısın kamerama?
Koş koş koş.
Kaç gün oldu? Alıştın mı kamerama? Bakmıyor hala bak.
Ben pandaya bakacağım.
Yiyeceğim. Milas gel.
Gel gel buraya.
Milas, panda gördün mü?
Ayloş'la çekelim mi seni Milas? Ha? Tamam.
Tamam orada ama bak şu an bekliyoruz. Bir sıra beklememiz lazım. Ay çok güzel, kocaman. Arkadaşlar beni getirdikleri ilk yer neresi biliyor musunuz? Asya Market. <laughs> Çünkü burada da Kore yemeği yapabilirim. O yüzden neler var diye şu an bakmaya geldim. Burada ramyonlar falan full hepsi var ama diğerleri bir tık böyle sosları falan tam bulamadım yani istediğim gibi. Çünkü Çin'de var, Japon'da var, Tai'de var falan, hepsi var yani ama bütün ramenler var. Size hemen onu göstereyim. Bakın mesela Shin ramyon var, bu buldaklar falan var ama tabii ki çocuklar olursa bunları onlar yemez ama her şey var yani. Bayağı. Şöyle mesela bir paketi 30, bunlar şey membershipler için normal fiyatı 35. Ne? Dirhem. Dirhem 35 dirhem. Ama işte başka ne yapabilirim? Bakın mesela burada işte diğer Asya ülkelerininki. Bu herhalde Çin, tam bilemiyorum ama Korelinkler burada.
Var. Burada kap olanları falan var. Ve udonglar falan böyle olanlar var. Yani bunlarla ne yapabilirim bilmiyorum. Bakmak lazım bir. Bakın mesela burada da bir sürü abur cubur var. Bunlar mesela Kore için olan. Burada Japonlar var. Böyle her şey var yani. Güzel şeyler var aslında. Ne ararsanız bulabilirsiniz buradan. Ben anlamadım. Bu ne alaka şu an bunun altında hepsi Kore rameni. Nasıl yani? Ne alaka ya? Bu ne böyle? Ha, dur dur, bunlar karışmış. Burada da Kore Jin Ramen diyor. Bunun altında hepsi Knorr var. Knorr. Ha, okey, tamam. <laughs> Karışmış. Gerçek bir Chinatown yapmışlar. Çok iyi olmuş. Şöyle AVM'nin altında anladığım kadarıyla şu kocaman bir alan var arkadaşlar. Burası bayağı iyi ve içeride şurada da canım kalkan çifti var. Şurada da bir sürü yerler var. Böyle alışveriş yapabileceğiniz dükkanlar, şeyler. Ve şu arka taraf arada da full restoranlar. Uzak doğu yemekleri var. Şu an Dubai Mall'un içindeyim. İlk gördüğümden bahsediyorum. Devasa ama her yerde siyah giymiş görevliler var. Ve bence onlar birazdan beni gelip durdurabilirler diye <laughs> ödüm kopuyor. Size yakalanmadan şöyle hemen bir ufak <laughs> AVM'yi göstereyim. Bu sadece tabii ki de bir kısmı bu kadar olan. Şu çok güzelmiş ya, bunu beğendim. Hoş yani. Yani burada gerçekten akın akın insan var. Ben şu aşağıda bir yerde bir Sephora gördüm. Siz de gördünüz mü? Sinsi sinsi oraya gidelim. Aa, damat falan da var burada. Atasay'da görmüştüm dün. Cansu zaten söylemişti burada çok markaları çok var diye. Gerçekten biraz çok varmış galiba. Biraz kocaman akvaryum varmış burada. Çok güzel değil mi burası? Beğendin mi? Teşekkür ederim beni de getirdiğin için. Utanıyor musun? Bakın ben yine kendimi nerede buldum arkadaşlar. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. Ne yapayım ya, ne yapayım? Çok seviyorum ya. Her yerde çekiyorum kendilerini. Her yerde gideyim bakayım Kore ile fiyat farkı var mıymış? Aşağıdan dışarıya çıkabilmek için böyle bir sıra var. Şaka mısınız? Aşağı inemiyorum. Sıraya bakın, inanılmaz.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz, su gösterisini izlemek için oluşan kalabalığa bakın. O aşağı inmek için olan sıra vardı ya, hani yürüyen merdivendeki sıra. Biz diğer taraftan inmiştik zaten o sırayı beklemek için ama dışarı çıkmak için de deli gibi bir sıraya girmeniz gerekiyordu. Şu an bunun etrafındaki her yerde insanlar akın akın. Hemen size bir tık gösteriyorum. Görebiliyor musunuz? Karşıdaki her yer. Buradaki her yer. Şaka gibi. Ve bu arada bir sorun var. Ben Cansu'yu kaybettim bu <laughs> kalabalıkta. Şu an Burj Khalifa'nın tam önündeyim. Gerçekten çok yüksek ve bunu kadrajı alabilmem imkansız yani. Sizi şöyle falan yapıyorum görebilirsiniz diye. Çünkü çok büyük. Yani 800 küsür metre, 890 metre falandı galiba. Boşuna dünyanın en yüksek binası değil arkadaşlarım. Buradan başlıyor ve gidiyorum, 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 gidiyorum ve gidiyorum, sonuna geliyorum. Gerçekten ama gerçekten çok yüksek. Burası işte bahsettiğimiz AVM, Dubai Mall arkadaşlar. Bunun etrafında da işte bir sürü restoranlar, şeyler falan var. Bu gösterisi doğru biliyorsam yarım saate bir oluyormuş. İnsanlar o yüzden bazen buraya gelip sıraya giriyor. Yani burada bekliyorlar ve gitmiyorlar yarım saat. Tam en önden izleyebilmek için.
Aman tanrım.
Arkadaşlar kavuştuk. <laughs> Bir an için kaybolduk sanmıştım ama kavuştuk.
Ne? Onu da mı yayınlanacak? <laughs> Ay gerçekten Serdar arasam dedim yok şimdi diyecek ki hemen kaybederiz <laughs> kendini.
Dedim ki Cansu'yu kaybettim. <laughs> Kızı hemen kaybettim diyecek sana.
Bir kıza sahip çıkamadım.
Allah'tan Milas da içeride. Milas'la Serdar da dışarıda olsa siz görürüz curcunu. Hepimiz bir yerde. Peki onlar içeride.
Rahat, sıkıntı olmaz.
Milas'ım benim cancığım. Çok tatlı.
Ama en fazla bayrak sallayacaktım.
Hemen laf
Aynen.
Şey gibi Kore'dekiler böyle turlar geziyor, elinde bayrak sallıyorlar.
Aynen, sana bir tane adam eliyle geziyordu, ben de elini mi kaldırsam, telefonu mu kaldırsam falan diye.
Sen de onu yapar. Yani seni göremem elinle ama pembe telefonunu kadar kesin görürüm.
Telefonu kaldıracak.
O zaman beni gördü. Burjkhalifa. Altında öyle bir date yapıyoruz baş başa. Kocasını sattı benim için. Yer yaz. Öyle de bir de. Ne var, ben senin için kocamı sattım.
Ne buradan önce 10.000 tane ülkeye gitti. Burası işte uğrak yeri oldu yani.
Saçmalama. 10.000 tane ülke içinde sen vardın ama sen taşındığın için öyle oldu.
Neyse. Ha tamam. Yine sen uğrayacağım bir ülkeye geldim sonuçta.
Evet. Gözyaşlarım akıyor.
Tamam.
Aşkımıza şahit ol. Acıttım evet, neyse.
Ne yiyelim, ne istiyorsun?
Anam aktım.
Türk yemeği yedirseniz sizi bıçakla. <laughs> Boşnak restoranına geldik. Bana boşnak köftesi yedirecekler.
Şeyde çantanın içinde. Gerçi. Var. Biraz oyun oynayalım mı anneciğim?
Anneciğim oyun oynayalım.
Ay, çorbalı.
Ne, kaymak mı? Kaymak. Kimi kandırıyorsunuz? Onlar bizim kaymağımız. Adamı kandırmayın beni öğretmenim.
Tamam o zaman böyle.
Bu mu? Soğan mı?
Soğanla şey bu da meze.
Ezme gibi. Okey, güzel gözüküyor.
Ayran.
Milas, seni seviyorum. Aa, ben duydum, bir şeyler söyledi. <laughs> Çalışanlar çok güzel giyinmiyor mu ya? Çok hoşuma gitti. Mekan da böyle bir yer arkadaşlar. Tam bir boşnak mekanı ama AVM içinde yapmışlar bunu. Ayran gibi ayran be. <laughs> Yani.
Lübnan.
Lübnan ayranı. Boşnak yoksa Lübnan verelim. Şu çıkaramama olayı var ya, beni illet ediyor arkadaşlar. Almanya'da hiçbir şey çıkmıyor.
Biraz çevir şöyle.
Aynen güzel.
Biraz bu ekmek çok
Bayağı güzel gözüküyor arkadaşlar. Boşnak House. Beğenildi. Denendi ve onaylandı. Burası böyle bir yemek katı gibi bir yer şu an ve deli gibi kalabalık ve sıra var ve insanlar bana bakıyor ve çekim yapamıyorum. Teşekkürler. Albay ne bilmiyorum ama sırası aşırı fazla yani. Bu ne ya? Bu gerçekten içinde insan var gibi ama bu robot değil mi? <gasps> Aa. Yani söyleyecek bir yorumum kalmadı. Ne desem bilemedim şu an. Dışarı çıkabilmek için yine bu sırayı beklemek zorundayız. Yapacak bir şey yok. Abla hemen orada poza giriyor ama o kadar <laughs> kalabalık ki geniş açı almak imkansız burayı da. Neyse işte Dubai arkadaşlar, alamıyorum size yani burayı, ne yapayım? Dubai yazısının önüne doğru gitmeye çalışıyorum fotoğraf çekmek için ama gidemiyorum. İmkansız. <laughs> Herkesin tabii ki de tek amacı <laughs> şu kocaman bina ile fotoğraf çekmek. Ama hiç kolay değil. Cansu Can burayı o kadar çok görmüş ki artık hiç hevesi yok. Şey yok. O öyle oldu, böyle oldu. Şurada bir tane bina var işte ya falan.
Aynen. Direkt şöyle şurada şu var, görüp gidebiliriz falan.
Sen buraya tatile çok geldin. Sonra geldin buraya yerleştin. Ne yapacaksın bu işi?
Yapacak bir şey yok. Güzel, gayet iyi.
İnşallah bir an önce Kore'ye tatile bir gelirler de belki oraya yerleşirler.
İnşallah.
<laughs> Bak ya.
Geleceğim. <laughs>
Arkadaşlarım biz eve geldik, hazırlandık. Nasıl olmuşum? Şimdi hızlıca çıkıyoruz. Serdar Milas'ı yatırıyor. O yüzden şu an banyoda sessiz sessiz. Şu güzelliğe bakın. Ben bak şu tatlı mavi elbisemi giyiyordum. Bu böyle kokoş giyince ben de böyle oldum ya. Nasıl olmuşum biraz? Tuvalette de çekmezden.
Ay, en dağınık hale inanamıyorum.
Şurada da kız. Çok güzeliz ama ha. Cansu çok hoşsun.
Arkadaş geliyor. Biz bekliyor.
Hadi gidiyoruz.
<laughs> Biz burada duruyoruz.
Biz bugün kız kıza takılmaya gidiyoruz. Let's go. Arkamızda da süpürge. Cansu bu ne Cansu? Doktor bu ne?
Burası ev arkadaşlar, o yüzden böyle şeyler oluyor.
<laughs> Otel odada değiliz. Evdeyiz. Cansu'nun burada yaşayan bir kız arkadaşı var. Onunla beraber üçümüz bugün böyle bir kız kıza takılma yapacağız arkadaşlarım. Kameramı götürmeyeceğim ama telefondan çekebildiklerim kadarını çeker size gösteririm. Anaya bak anaya. Anaya bak, çocuğunu bırakmış ki. <laughs> Hadi gidelim. Biz şöyle bir otele geldik. Bunun terasında galiba bir bara gidecekmişiz. Doğru muyuz? Doğru muyuz? <laughs> Nasıl bu hal utanıyor, bu hala bakamıyor. Biz buraya gidiyoruz arkadaşlar. Esbar'a. 71. kattaymış. Hadi bakalım. Şöyle Burjkhalifa manzaralı bir yere geldik arkadaşlarım. Yani aslında şu alan da galiba anladığım kadarıyla fotoğraf <laughs> alanı. Tam fotoğraf çekmelik bir alan çünkü. Bakar mısınız? Güzel bir Dubai manzarası var. Yani hoştur.
Ay, bu niye burada? Sen kımıldama, sen pozunu ver.
Bizi Türkiye soğuk koyacak bak söyleyeyim sana.
Sen pozunu ver. Bak şu dönmeden fotoğraf gitmiyor.
Ben hiç.
Bir fotoğraf çekeceğiz ya, bir fotoğraf ya. Dubai'deki gece hayatımız bu kadar. Neden? Zaten alkol olan yer sayısı 2. Biri de burası. Diğerini bilmiyoruz. Gizli gizli yermiş. Rujumu süreyim. Belki fotoğraf çekeriz.
Çok var alkollü yerler.
Ha.
Yani kulüpler falan var.
Nerede? Beni niye kulübe götürmüyorsun? İşte bulamadık. <laughs> Bulamamışlar. <laughs> Kulübe yerini bulamamışlar.
Çünkü
Bakın şimdi yanımdaki şu hatun yaklaşık kaç aydır? 4 aydır falan Dubai'de yaşıyor. Bu hatun 2,5 yıldır Dubai'de yaşıyor. Hala bir kulüp nerede bilmiyorlar.
hiç dışarı çıkmamış. Pardon, bizim çocuklarımız var ve nanimiz yok.
<laughs> Neyiniz yok?
Nanimiz yok.
Naniniz ne be?
Nenemiz yok, nenemiz.
<laughs> Nanimiz.
Bakıcınız mı? <laughs> Nani mi?
Bakıcılarımız yok.
Bakıcılarınız yok peki.
Yani.
Yalnız kamera şu an bence sadece benim ağzımı çekiyor çünkü
Çok yakın.
Evet. Bizi niye göstermiyorsunuz?
önümde. Size göstereyim. Gel sen de böyle.
Gel sen de gel.
Biz bugün güzel böyle tatlı bir yerde yalnız burası.
Hayır, şöyle söyleyebilirsin. Bak sen aylardır buradasınız.
Çok şık bir yerde ama.
Ne güzel şimdi gelip geziyorsunuz, çıkıyorsunuz falan demek varken niye bizi böyle şunu
Bu ne tutuyor ya?
Niye bizi gömüyorsun?
Siz buna ne verdiniz? <laughs> Ne içti?
<laughs> Bunu ne içti bir söyler misiniz?
Bunu ne içtiğini bize söyler misiniz?
Niye bizi gömüyorsun şimdi?
Gömdüm mü? Gömmüş olabilirim.
Ben bekliyorum kız çocuk yapsın.
Tamam.
<laughs> Ondan sonra hayatına aynı.
O zaman arayalım onu.
O zamanki videolarını.
Yapmayacağım. Mekan böyleydi arkadaşlar. Yani şık ve güzel bir yer. Bu tavanı falan bayağı bir yüksek. Ama tek sorunu bence manzarası falan da tabii ki de efsane. Her şeyi görebiliyorsunuz. Şurada kocaman da Burj Khalifa'yı görüyorsunuz. Ama saat 11'de ışıklar hepsi azaltılıyormuş bu ülkede insanları rahatsız etmemek için. Diğer bir sorununu söylüyorum. Burası 1'de kapanıyor. Teşekkürler. Otelin böyle girişine şöyle salıncaklar falan da yapmışlar bu arada arkadaşlar. Yani bayağı bir güzel gözüküyor. Biz arabayı bekliyoruz da. Güzel bir yer. Beğendim ben oteli. Yeni yapılmış sanırım.